Evimden çıkın. Kiramı ne zaman ödeyeceksiniz lan?
Şimdi. Hem de hepsini birden.
Lan sizin altınızda don yok. Nasıl ödeyeceksiniz açlar?
Buyurun.
Aferin lan. Bir daha kira gününü geçmesin, tamam mı?
Bilerek yaptı ya. Beni çocuk gibi azarladı.
Buna dersini vermenin zamanı geldi.
Ne yapacağız abi?
Takip et beni.
Buyurun efendim.
Masayı donat dostum.
Ama burası lüks bir mekan, emin misiniz?
Seni paramla satın alırım. Masayı çabuk donat.
He, enayimiz yemeğini yedi. Şimdi işin şov kısmına geçelim.
Ne yapıyorsun abi? Buradaki resmi silersen oradaki para kaybolacak.
Ulan ne kadar da akıllı adamsın. Hemen de anladım planı.
Yuh be, on beş bin T L hesap mı olur?
Size söylemiştik. Burası lüks bir lokanta değil. Yoksa paranız mı yok? Ha eğer paranız yoksa sizi bugünden yarına kadar kuşburnu sopasıyla dövüyoruz.
Sen ne anlatıyorsun be kardeşim?